Evet, bugün size tıpkı Bionluk gibi, armut nokta com gibi freelancer işler yapabileceğiniz, insanlara işler verebileceğiniz ve alabileceğiniz bir platform tanıtacağım. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyen de birçok insan var. r on nokta net. Şimdi eskiden bionluk nokta com'a giriş yapılabiliyordu, problem yoktu. Daha sonrasında buna yanlış hatırlamıyorsam paralı bir sistem getirdiler. Üye olmak için ücret ödemeniz gerekiyor. E, fakat r on nokta net'te de şöyle bir durum söz konusu. Sizler referanssız bu platforma çok kolay kayıt olamıyorsunuz. Ha, içeride çok fazla dolandırıcı yok mu? Var. Ee, aha, en basitinden yani şu anda açmış olduğum konuyu görüntülüyorsunuz. Daha taze taze yani. Çok fazla dolandırıcı var ama tabii ki iyi o kadar da insan var. Şimdi bu platformun özelliği şu. Bu platform bir webmaster forumu. Ee, tabii ki burada birçok şey yer alıyor. İnternete dair yazılım yer alıyor, S E O yer alıyor, işte freelancer işler yer alıyor. Bunun gibi birçok işler yer alıyor. Ben çok eskiden burada, yani lise zamanlarımda burada böyle gündelik yan sekmede dururdu. Çok iyi hatırlıyorum. Böyle konuları takip ederdim veya başlıklar altından konuları takip ederdim ve kendime göre yapabileceğim bir iş olursa hemen onu yapardım ve o anda paramı alırdım, harçlığım olurdu. Bu videoyu da zaten sizlere bu yüzden çekiyorum. Ya böyle bir iş verme ihtiyacınız olabilir ya da bu şekilde para kazanmak istiyor olabilirsiniz. Çünkü lise çağındaki birçok insan, e, ekonomi çok iyi şartlarda değil, para kazanmak istiyor birçok kardeşimiz ama şimdi internette de çok fazla video var. İşte yok forum, yok bilmem ne form doldur, yok şunu yap, yok anket doldur. Ben zaten çektiğim bütün videolarda bunun tamamıyla aldatmacı olduğunu, çok sürdürülebilir olmadığını size belirtiyorum. Şimdi bu foruma dediğim gibi referans sistemiyle kayıt olunabiliyor. Bu da ne demek? Örneğin şu. Şu anda ben bu platforma kayıt oldum. Belirli bir süre sonra bana referans numarası tanımlanıyor. Ben bu referans numarası ile istediğim bir kişiye veriyorum. O kişi bu referans numarasıyla kayıt olursa sisteme kayıt olmuş oluyor benim aracılığımla. Veya alternatif olarak yine aynı şekilde kayıt olabileceğiniz, daha doğrusu kayıt isteği gönderebileceğiniz bir kısım da bulunuyor. Bu kısmı da size şu şekilde açıklayabilirim. Sizler bilgilerinizi giriyorsunuz ve bu forma neden üye, foruma neden üye olmak istediğinizi belirtiyorsunuz. Örneğin işler almak istiyorum, kendimi geliştirmek istiyorum gibi. Daha sonrasında içeriden biri ya da yönetim sizi artık kabul ederse siz de üye olabiliyorsunuz. Bu da bir seçenek, değerlendirmenizde fayda var. Şimdi foruma genel anlamıyla bakacak olursak sizler ne yapabilirsiniz? Abi ben yazılım bilmiyorum. Abi ben şunu bilmiyorum. Abi ben bunu bilmiyorum. Ben nasıl para kazanabilirim?
Ee, içeride birçok insan var. Nasıl para kazanabileceğinize dair şöyle bir bilgi vereyim. Örneğin burada insanlar diyor ki benim diyor asistana ihtiyacım var. İşlerimi takip edecek, şunu yapabilecek, bunu yapabilecek. Zaten freelancer platformunun birçoğunda olan bu yapı burada da var. Yani insan geliyor. Mesela ben bugün konu açıyorum. Diyorum ki işlerimi takip edemiyorum. Bir arkadaşa ihtiyacım var. Şu kadar ödeme yapacağım. E peki abi ben fiyatların ortalamasını bilmiyorum. Neye göre para vereceğim? Zaten R on'da yeni katılan liseli kardeşlerimizin en büyük problemi bu. Fiyatları ya çok uçuk söylüyorlar ya da bu söyledikleri uçuk fiyatı sırf o müşteriyi kaçırmamak için bir anda düşürüyorlar. Mesela geçtiğimiz günlerde denk geldim. üç bin lira diyor, çok diyorum, bir anda bin beş yüze düşürüyor. Yani böyle bir o zaman karşı tarafta senin inandırıcılığın gidiyor ve e, tabii ki iş performansın etkileniyor. Şimdi burada öncelikle forum zaten bazı konularda alt limitler bulunuyor satışlara yönelik. Bunları takip edebilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, genel olarak bu işi yapan farklı kişilerden de fiyatları öğrenebilirsiniz yani konularda. Şimdi ne iş yapabilirsiniz onu anlatayım. Abi ben yazılım bilmiyorum, abi ben şunu bilmiyorum, sadece asistanlık mı yapabilirim? Hayır. Örneğin burada çok fazla denk gelebileceğiniz, örnek veriyorum on tane Gmail hesabı açılacak. Adet fiyatı şu an sallıyorum beş T L'den. Ya da on tane şu platforma ait web sitesi e, üyelik açılacak şu fiyattan. Ya da ne olabiliyor? En basitinden buna benzer görevler, buna benzer işler olabiliyor arkadaşlar. Bu tarz işler ve görevlerle sizler de günlük harçlığınızı çıkartabiliyorsunuz veya biraz kendinizi geliştirebilirseniz. Ne konuda geliştireceksiniz? Veri girişi konusunda. Yani Amazon'a veri girişi, N on bire veri girişi, bunların yönetimi, WordPress'e veri girişi veya basit düzeyde P H P scriptlerin düzenlenmesi gibi konularda YouTube üzerinden kendinizi geliştirirseniz, ki emin olabilirsiniz bu WordPress'e veri girişi dediğimiz olay çok basit bir olay. Bunu hepiniz yapabilirsiniz. Bu tarz işler daha çok burada yer alıyor. Yine aynı şekilde ben de mesela yakın bir tarihte bu tarz WordPress üzerine veri girişi yapacak bir insan arıyordum. Zaten bunun üzerine bu olay yok. Bu olay farklı bir olaydan yaşandı. Yaşanabiliyor yani arkadaşlar. İnsanlar bu tarz görevler verebiliyor. Bu tarz işler verebiliyor insanlara. Çünkü bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Sizin şu anda vaktiniz boş. Yani yaz tatilindesiniz. Vaktinizi değerlendirebiliyorsunuz. Ama herkes için aynısı geçerli değil. Çünkü bazı insanlar çalışıyor olabilir. yedi yirmi dört aktif bir işte çalışıyor olabilir veya vakti yoktur, bilmiyordur. Bunun gibi sebeplerden ötürü bu tarz forumlarda bu konular verilir ve bu işi yapabilecek olan insanlar da yapar zaten. Siz foruma yeni üye olduğunuz zaman Burada şunu değerlendirebilirsiniz. Fiyatları piyasanın biraz daha altına satabilirsiniz, verebilirsiniz. Bunu da müşteri kazanmak için yaparsınız. Çünkü bu forumda bir trade, I trade mantığı bulunuyor. Bu da şu anlama geliyor. Yani bugün benimle bir ticaret yaptığınızda ben ticaretin durumuna göre size olumlu veya olumsuz puan verebiliyorum. Bu da haliyle forum içerisinde insanlara güvenilirliğinizi arttırıyor ya da yine aynı şekilde siz bir iş verecekseniz karşı tarafa böyle bir durum yansıyor. Şimdi genel olarak başlıkları ve konuları gezelim. Sonrasında videoyu yavaştan durduralım. Videonun e, web sitesinin açıklama, çok özür diliyorum. Web sitesinin bağlantısı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz bu arada. Şimdi başlangıçta geldiğimiz zaman Google AdSense, yani bir reklam geçmişiniz bulunuyorsa veya reklam tarafında bir kişiyle çalışmak istiyorsanız bu tarz başlıkları inceleyebilirsiniz. Şöyle çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Yine aynı şekilde eğer bir üniversite öğrencisiyseniz ve basit düzeyde yazılım geliştirmeleri yapabiliyorsanız bu forumda yine aynı şekilde çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Harçlığınızı çıkartabilirsiniz. Bunu da bu başlık üzerinden yapabilirsiniz. Zaten şu anda bakın mesela otuz üç kişi bu konu altında makaleleri ve konuları okuyormuş. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle biraz aşağıya indik. E-commerce yazılımları. Mesela az önce de dediğim gibi OpenCart olabilir, WordPress olabilir. Bu tarz platformlara dair bilgilerinizi YouTube üzerinden geliştirirseniz buradan gelecek olan işleri sizler de alabilirsiniz. Şöyle biraz aşağı indiğimizde size aslında onunla alakalı bir şey vereceğim. Yine aynı şekilde editörlük yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada birçok konu bulunuyor. Yani makale yazabilirsiniz. Makale yazmanın dışında editörlük yapabilirsiniz. Web sitelerinde editörlük görevini yaparak para kazanabilirsiniz. Instagram tarafında yine aynı şekilde hesap açarak buna benzer işlemler yaparak para kazanabilirsiniz. Biraz aşağıya iniyoruz. Aşağıya indiğimiz zaman şöyle biraz daha freelancer kısmına geldiğimizde bakın mesela iş arayanlar kısmına gelelim. Burada insanlar nasıl işler arıyormuş. Siz de mesela üyeliğinizi oluşturduktan sonra buraya bir konu açabilirsiniz ve ne üzerine iş aradığınızı belirtebilirsiniz. Burada en son konu paylaşanlara baktığımız zaman bakın mesela ayın on altısında bir paylaşım yapılmış. Dilediğiniz türden web sitesini yapabileceğini bahsetmiş arkadaşımız ve yirmi dört bin kişi bu konuyu okumuş, on dört kişi ise yanıtlamış. Yani konuyla ilgilendiğini belirtmiş ve tabii ki özel mesaj yoluyla da iletişime geçebilirler kendileri. Yine aynı şekilde dil bilginiz bulunuyorsa bakın, yani burada illa yazılım bilmenize gerek yok arkadaşlar. Dil biliyorsanız, İngilizce de biliyorsanız, Rusça da biliyorsanız hepsinin bir değeri var. Gelirsiniz, bildiğiniz dillerde çeviri hizmeti verirsiniz veya makale yazabilirsiniz. Yine aynı şekilde bakın, copy paste veri girişi yapabileceğini belirtmiş ekip bir arkadaşımız. Az önce size bahsetmiş olduğum durum.
Yine aynı şekilde bir kişi de tıpkı genç kardeşlerim gibi bilgisayar başında olduğunu, para kazanmak istediğini belirtmiş. Böyle baktığınız zaman bu kısmı sizler de inceleyebilirsiniz. Bu arada şu kısım arkadaşlar, şunu belirtmekte fayda var. Bu platforma üye olmak zorunda değilsiniz. Yani hayır ben üye olamadım o yüzden para kazanamayacağım algısına kapılmayın. Şurada hatırlarsanız işverenler kısmı vardı. Bu kısımlar üye olmayan kullanıcılara da açık. Dolayısıyla siz bu kısma gelirsiniz. Bu kısımda yapabileceğiniz bir iş bulursanız eğer, mesela bakın dating uygulamalarında e, konuşacak insanlar aranıyormuş. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Siz bir mobil uygulama indirdiniz, dating uygulaması, biriyle eşleştiniz. Aslında o kişi gerçek olmayabilir, fake olabilir. Buradaki o insanlar olabilir. Uygulama sahipleri bu tarz durumlardan para kazandıkları için böyle bir yola başvurabiliyorlar. Yine aynı şekilde site kurulabileceğine dair bir durumdan bahsedilmiş. Yani burada demek istediğim, siz yazılım da bilmeseniz, temel düzeyde bilgi de bilseniz veya dil öğrencisi de olsanız para kazanabiliyorsunuz. Yapılması gereken üye olmayı deneyin. Eğer üye olamıyorsanız da bahsetmiş olduğum, zaten açıklamalar kısmına eklemiş olduğum bu kısımdan kendinize uygun işleri takip ederek direkt kişinin profilinde veya konuda WhatsApp iletildiyse, mail iletildiyse bu yolla kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Üyeyseniz zaten mesaj atarsınız. Ee, videoyu yavaştan kapatacağım. Bu tarz videolar faydalı oluyorsa kanala abone olabilirsiniz ve şunu da söylemeden videoyu kapatmayayım. Çok yakın bir tarihte görev yaparak para kazanabileceğiniz bir web sitesi tanıtacağız. Bu YouTube kanalında yine aynı şekilde tanıtılacak. Dolayısıyla abone olursanız çok yakında bu videodan da bu web sitesinden de haberdar olursunuz. Bu platform üzerinde de sizlere çeşitli görevler verilerek para kazanmanızı sağlayabileceğimiz bir platform üzerine çalışıyoruz. Bu tarz, çünkü ben de bu yollardan geçtim. Genç kardeşlerimiz paraya ihtiyaç duyuyorlar, harçlığa ihtiyaç duyuyorlar. Ama YouTube'da izlediği videolar genellikle anket doldur, şunu yap, bunu yap tarzı aslında çok içi dolu olmayan kısımlar. Biz de bu konuda sizlerin imdadına yetişmeye geliyoruz diyebiliriz. Videoyu burada durduruyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.